Yönetim Katı programına hoş geldiniz efendim. Her hafta burada Ekotürk ekranlarında Yönetim Katı programında sektörünün lider isimlerini ağırlıyoruz ve bugünkü konuğumuz da IBS Sigorta ve Reasürans Brokerliği CEO'su sevgili Murat Çiftçi. Hoş geldiniz yayınımıza Murat Bey.
Hoş bulduk.
Şimdi öncelikle ben sizden bir 2022 değerlendirmesi almak istiyorum. Nasıl bir yıl geçirdik? Hani zorluklar nelerdi? Hani diğer, tabii çok fazla unsur vardı aslında zorluk diye bahsedebileceğimiz ama sizin sektörde öne çıkanlar neler?
Evet. 2022 aslında hemen 2021'den sonra, bu pandemi döneminden sonra tekrardan piyasalara döndüğümüz bir sene olarak şey yaptı. Sahaya da birçok şirket sahada değildi aslında 2021'de. İşte bu home office dediğimiz yöntemle çalışmaya başlandı. 2022'de hibrit yöntemiyle biraz şey derken ama yavaş yavaş sektör direkt sahalara inmeye başladı. Ve 2021'den kaynaklı zorluklarda biz 2022 senesi itibariyle görmeye başladık. Prim üretiminde aslında Kasım rakamları şu anda açıklandı. 195 milyar TL gibi sektör olarak bir prim üretimine imza atmış gözüküyoruz. Yani Aralık'ta da bu trendde gittiğini farz edersek herhalde 200 milyarın üzerinde bir prim üretimiyle sektör bu seneyi kapatmış olacak. Prim rakamı evet kulağa çok hoş geliyor ama sigorta şirketlerinin, özellikle borsaya kote olan sigorta şirketlerine baktığınızda birçoğunun teknik zarar yazdığını, aslında rakam anlamında, karlılık anlamında keyifli bir sene geçirmediklerini gözlemliyoruz. Daha da ötesi bunların müşteriye yansıması da o sürprizi de maalesef sigorta şirketleri biraz durup durup böyle her şeydeki fiyat artışı sigorta sektörüne biraz geç yansıdı. Son 2-3 aylık yenilemelerimize baktığımızda müşteri kanadında ciddi direkt olarak şikayetler, serzenişler şey yapıyoruz. Geçen sene 10 lira ödediğiniz şeylere bu sene 30'lar 40'lar ödenmeye başladı ki bir bitemeyen, tamamlanamayan plasmanlar, fiyatların direkt çok yukarıya çıkması, biz önceki sene almış olduğumuz şartların, teminatların bu sene direkt olarak alınamaması gibi durumlarla karşı karşıya geldi. Size de içeride konuşuyorduk. 2023 nasıl başladı? Biz daha 2022 sigortacılar olarak bitiremedik. Bu hafta hala 2022'den kaynaklı plasmanlar vesaire hala sektör olarak elleştirmeye çalışıyoruz. 2022 karlılık anlamında sigorta şirketlerinin çok keyifli olmadığı, müşteriler tarafında da prim artışlarının yansıdığı bir sene olarak noktayı koyuyoruz gibi gözüküyor.
Peki siz şirket olarak nasıl geçirdiniz 2022'yi?
Yine pandemi dönemine döneceğim. 2021'de şirketlerin hepsi eve çekildiğinde biz radikal bir karar verdik. Yönetici kadromuz dışındaki bütün ekibimizi eve gönderdik ama yönetici kadrosu olarak amiral gemisini hep şirkette tuttuk. Sahada olmanın vermiş olduğu katkıyla da 25 senelik bir firmayız. 25 senenin en iyi sonuçlarını pandemi döneminde herkes şikayet ederken biz sahada olmanın avantajları ve rakiplerimizin evden yönetmeye çalışmasının avantajını ciddi kendi tarafımıza lehte direkt çevirdik ve çok güzel bir sonuç elde ettik.
2022'de bunun benzeri noktasında gitti. Tabii sahaya dönülmesiyle beraber rekabet çok kızıştı. Fiyatların arttığı bir dünyada müşteri tabii maalesef sigorta şirketleri bu problemi bizim kucağımıza bıraktı. Birden 3'e 4'e çıkan primlerin müşteriye anlatılması kısmında biz brokerlar, aracıların direkt devreye girmesi gerekti. Bunu da olabildiğince güzel yaptığımızı düşünüyorum. Bazı müşterilerimiz sigortasız olma noktası tercihini bile direkt değerlendirmeye başladılar. Ama tabii şey kısmında da çok güzel denk geldi. Evet savaş ama maalesef biz özellikle Türk şirketler ve Türkler olarak tecrübelerle öğrenen bir milletiz. Mesela bu Rusya-Ukrayna savaşında sigortanın olmadığı bir dünyada ticaretin olmadığını net olarak gördük. Gemiler direkt olarak gitmek istese bile sigorta verilmediğinde gidemedi. Uçaklar uçmak istese bile direkt olarak ilgili sektörler, ilgili piyasalar sigortayı sağlayamadığı zaman uçaklar uçamadı ve ticaret bir anda durdu. Bu Türkiye'de de bunun yansımalarını gördük 2022 senesinde. Ticaretin olması için öyle ya da böyle mutlaka her şirketin kendi ticaretini koruyacak sigortaların alınması gerektiğini gösteren bir sene oldu 2022.
Peki sizin bu pandemi döneminde hani öne çıkan alanlarınız neler oldu rakiplere göre?
Biz aslında sigortaya konu olabilen her başlıkta Türk müşterisini hem Türkiye'de hem Türk ayak izinin olduğu dünyadaki her ülkede onlara destek vermeye çalışıyoruz.
<clears throat> Bunu da isterseniz bir anlatın çünkü hani burada herhalde sizin global hizmet ağı devreye giriyor. Yabancı ortağınızın avantajı değil mi?
Doğru, doğru. Yani bunu global ölçekte sigorta dediğiniz şey lokal olarak yapmaya kalktığınızda maalesef eksik kalıyorsunuz. Birçok reasürans kapasitesi dünyada artık Türkiye şirketleri kendi liginden çıkıp global ölçekte yarıştığı bir dünyada o global rakiplerinin almış olduğu ürünleri Türk firmalarında sağlamanız gerekiyor. Burada da yabancı bir ortağınızın olmadığı bir durumda sadece lokal piyasadan bulacağınız teminatlarla bunu sağlayabilmeniz çok mümkün gözükmüyor. Biz bugün hakikaten artık Türk yatırımcısının, Türk ayak izinin dünyada olmadığı bir nokta yok. Her ülkede neredeyse bir Türk yatırımcısı var. Yani bugün biz baktığınızda Küba'dan tutun da ta Singapur'a kadar bütün Türk yatırımcısının olduğu yerlerde ilgili ülkelerin kaide ve kurallarıyla destek vermeye çalışıyoruz. Branş anlamında da sigorta başlığı altına girebilecek her şeyin sigortası IBS çatısı altında yapılabiliyor.
Evet. Bu şeyi de bir anlatır mısınız? Yani hani yabancı ortakla ne zaman ortaklık kuruldu? Hani yabancı ortağınızın özellikle alanı hangisi?
Evet.
Hani brokerlık olarak biraz onun da detayını verin bize.
Ortağımız UIB ile 2002 senesinde ortaklık tesis ettik. Daha önce bir flört dönemimiz vardı 1997'lere dayanan.
Ve diğer şirketlerden farklı olarak reasürans know-how'ını lokal ekibimize geçiren yegane şirketlerden bir tanesi. Buradaki şey, bizim sermayemiz ne diye sorduklarında sigorta sektörünün en büyük sermayesi aslında işte binalar vesaireler, masa sandalye değildir, insandır. O insanın da o know-how'la bezenmiş olması gerekir. O know-how'ı seneler içerisinde ortağımızın sayesinde aldık ve bugün itibariyle birçok reasürans işlemini ortağımızın ofislerini kullanmadan direkt Türkiye ofisi üzerinden dünyadaki birçok büyük ölçekli reasürans firmasına yapabilecek konuma geldik. UIB dünyanın en büyük 6. reasürans broker'ı, özellikle havacılıkta lider bir broker. O havacılığın liderliği bize aynı zamanda Türkiye'de de bu havacılık alanında ciddi bir pozisyon almamıza sebep oldu. Bugün itibariyle neredeyse havacılık branşına gelen, işte havalimanlarında gördüğünüz K9 köpeklerinden tutun da uzaya gönderilen uydunun sigortasına kadar aradaki bütün işte özel jetler, havalimanları, hava yolları, yer hizmetleri, refueling şirketleri, birçok firmaya şu anda Türkiye ölçeğinde destek veriyoruz. Havacılık haricinde enerji yine direkt ciddi güçlü olduğumuz alanlardan bir tanesi. Altyapı projelerinde keza çok aktiviz. Türkiye'nin önde gelen büyük projelerin hepsinde neredeyse ya tek başımıza ya da co-broking basis başka brokerlarla ortak olarak projelere imza atıyoruz. Ve son zamanlarda da özellikle niş ürünler bizim çok ilgimizi çekiyor.
Bir şeyi oraya girmeden önce, yani nişten önce, şimdi sizin 2023'te fokus ne olacak?
2023 artık ekonomik konjonktürün de sigortayı ve reasürans piyasasını ciddi etkilediği bir olgu. Bunu direkt olarak geri planda bırakamazsınız. 2023 bizim şirket olarak hem organik hem inorganik olarak büyümemizi ciddi anlamda arttırdığımız bir sene olarak geçecek gibi gözüküyor. Biz bunun planlamalarını 2022 senesinde içerisinde zaten yapmaya başlamıştık. Artık 2023 bizim için bir execution senesi olacak. Heyecanlı haberler inşallah dönem içerisinde bizden gelecek gibi gözüküyor.
Sizin önünüzdeki en büyük riskler nedir sizce bu sene?
Valla piyasaların pozisyonu bizleri ve müşterilerimizi çok etkiliyor. Piyasa bu sene kapasite anlamında ciddi sıkıntılı olacağının emaresini 31.12 yenilemelerinde göstermeye başladı. Yani müşteri parasıyla bile teminatı alamayacak pozisyona geldi. Bu Türk müşterilerinin çok alışık olduğu bir durum değil. Eskiden rekabet anlamında birçok sigorta şirketi kapınızda direkt olarak beklerken şu anda teminatı bulduğunuzda kaçırmamanız gereken bir dönemden geçiyoruz. Biz birçok müşterimize de ikna olanlara şunu söylüyoruz. Bugünün fiyatları evet arttı ama bugünün fiyatlarıyla uzun dönem poliçelere imza atabiliyorsanız 18 aylık, 24 aylık ilerideki artmalardan, fiyat artışlarından ve teminatın kötüleşmesi riskinden muaf olabilmek adına uzun dönemli anlaşmalara girmelerini öneriyoruz. Bir takım müşterilerimiz bunu çok mantıklı bulup direkt giriyor. Bazıları geleneksel olarak devam ediyor. Ama 2023 bütün sektör için zor olacak. Bizler de o zorluğu kapasite anlamında neler yapabilirizin direkt önlemlerini aldık. Yurt dışında bir takım otomatik kapasite sistemlerimiz var. Sektördeki hem diğer brokerlara hem diğer sigorta şirketlerine o kapasite sağlayıcı olarak destek vermeye devam edeceğiz.
Peki sektörel olarak hani özellikle bahsettiniz aslında hani yabancı ortağın da size verdiği bir güçle hani havacılık dediniz, enerji dediniz, altyapı ama hani farklı sektörler var mı bu sene özellikle sizin alanınıza giren?
Evet. Bu sene bizde yoğunluklu bir şekilde halka arz sigortaları trend olmaya başladı. Biliyorsunuz Türkiye'de de şu anda bununla ilgili çok güzel bir pencere açıldı. Bu anlamda birçok firma irili ufaklı halka arzlar için bildiğim kadarıyla SPK'nın sayfasına geçenlerde bakıyordum. Mart ayına kadar ciddi anlamda bir halka arz takvimi şu anda belirlenmiş gibi gözüküyor. Bu dünyada zaten çok sıklıkla yapılan bir uygulama. Halka arzdaki işte izahnamelerde oluşabilecek risklerin sigortalanıp ilgili şirkete borsaya kote olduktan sonra çıkabilecek zararların karşılanması yönünde bir ürün. Artık Türk yatırımcısı da bu ürünü kabullendi, benimsedi. Özellikle aracı kurumlar bu anlamda ciddi bu kurumlara böyle ürünlerin alınması noktasında destek veriyorlar. Bu önemli bir ürün. Siber sigortalar herhalde yine 2023'ün trend topiklerinden bir tanesi olacak. Artık bu ürün normalde kurumsal firmaların aldığı bir ürünken artık işte hepimizin elinde bu cep telefonları, internetin olduğu dünyada mutlaka siber risk de var diyoruz. Artık bu ürünlerin bireysel kullanıcılara kadar indiğini direkt gözlemleyeceğiz 2023 senesinde. Yine yurt dışındaki niş şeyler, özellikle pandemi döneminden sonraki sağlık sigortaları artık Türk insanında da bir şey olmaz kısmı biraz daha kendi ekonomik durumuyla doğru orantı olarak özellikle tamamlayıcı sağlık sigortalarında ciddi bir artış 2022'de de gördük, 2023'te de görmeye devam edeceğiz. Her şeyin başı sağlık diyoruz ama sağlığı da korumanız gerekiyor. Hastane rakamları biliyorsunuz, medikal enflasyon normal enflasyonun çok üzerinde seyrediyor.
İnsanlar kendi kaynakları doğrultusunda sağlık poliçelerine de önem verecekleri bir sene olacak gibi gözüküyor.
Yani biraz herhalde kişiye özel poliçeler mi öne çıkacak?
Artık bu sadece Türkiye'de değil, bütün dünyadaki trend bu. Yani standart ürünleri raftan size satmak yerine sizin risklerinizi direkt analiz edip sizin ne ihtiyacınız var, ticaretinizde veya direkt yaşantınızda ne ihtiyacınız var, o ürünlerin sunulmaya başlandığı bir döneme doğru geçiyoruz.
Peki şimdi hani konuştuğumuz konulardan biri de biliyorsunuz bu kripto varlıklar, blockchain teknolojileri.
Evet.
O anlamda nasıl bir rolü olabilir sizin sektörün?
Aslında sigortalanmaya başlandı. Dünyada sigortalanmaya başlandı. Türkiye'de de biliyorsunuz bu anlamda birçok platform var ve bir takım platformlarla görüşmelerimiz halen devam ediyor. Bitcoin'in sigortalanması kendi özelinde çok şu anda mümkün değil ama nasıl oluyor? Almış olduğunuz platform aynı bankalardaki mevduatınızın sigortalanması gibi. Sizin mevduatınızın olduğu bankanın bir sigortası var. Bankaya bir şey olduğunda o sigorta limitleri doğrultusunda siz aslında teminat altındasınız. Aynısı coinler için de geçerli. Aldığınız platformda herhangi işte görüyorsunuz dünyada en büyük platformlar bile şu anda iflaslarını açıkladığı bir dönemde başlarına bir şey geldiğinde böyle bir sigorta olduğunda şirket iflas etse bile o sigorta sizin direkt olarak mal varlığınızı koruyan bir unsur olarak devreye giriyor.
Siz bunu başladınız mı yapmaya?
Bir görüşmelerimiz devam ediyor. Daha imzasını atmadık ama yaparsak 2023'teki ilklerden bir tanesi olacak. Şu andaki Türkiye'deki platformlarda, coin platformlarında bir sigorta bulunmuyor.
Evet. Peki şimdi yurt dışına da birazcık değinelim. Yurt dışına ilişkin planlarınız var mı? Varsa da hangi sektörlerde?
Eskiden hep sigorta şöyle düşünülürdü. İşte Türkiye denilirdi. Türkiye sınırları içerisinde yaptığınız bir faaliyet kolu olarak düşünülürdü. Ama artık sigorta bir de reasürans tarafına baktığınızda global ölçekte ticareti yapılan bir unsurdan bahsediyoruz. Ve dünyada da hep şunu derler, mesela gelişmiş ekonomilere bakın. Gelişmiş ekonomilerdeki sigorta şirketlerinin ve reasürans firmalarının bankaları vardır. Bizde tam tersi, bankaların sigorta şirketleri vardır. Aslında parayı direkt olarak siz sigorta kanalından toplarsınız. O topladığınız parayı bankalar noktasında değerlendirirsiniz. Türkiye bu anlamda artık sınırları sadece Türkiye'de yapılamayacağı net olarak gözüktü. İlgili firmaların da işte bizler gibi ilgili büyük brokerların Türk yatırımcısına şöyle diyemezsiniz. İşte sizin İstanbul'daki riskinizi sigortalıyoruz, Ankara'daki riskinizi sigortalıyoruz. Ama günün birinde Türkmenistan'a gittiniz, biz Türkmenistan'da bu işi yapıyoruz deme lüksünüz olmadığından dolayı network ağınızın çok geniş olması lazım. Biz IBS olarak bugün 120 ülkede temsil edilebilme kabiliyetine sahibiz. Yani bizim bugün Afrika'da, Gabon'daki bir müşterimize bile lokal olarak poliçe kesebilecek hizmet ağımız şu anda mevcuttu var. Bir de bunu reasürans, işte uluslararası global reasürans piyasalarıyla da desteklediğinizde işte Londra, sigortanın kalbi Londra, Singapur, Dubai marketlerinde de direkt bir aksesinizin olduğu bir dünyada Sizin müşteriniz global ölçekte diğer rakipleriyle aynı ürün vesaire bir Amerikalı bir İngiliz şirketin alabildiği ürünleri sizlerden de temin edebilmiş oluyor.
Şimdi siz aslında bize 2023'e yönelik trendlerden bahsettiniz burada. Yeni ürünlerden de biraz bahsettiniz. Fakat hani genel olarak sizin sektörünüzün dinamiklerinde önümüzdeki dönemde nasıl bir değişim bekliyorsunuz?
200 milyar TL'lik bir prim üretiminden bakıyoruz. Biraz daha detayına girip incelediğinizde maalesef hala gelenekselde kaldığımızı gözlemliyoruz. Gelenekselden kastım da bu 200 milyarlık primin neredeyse %25'i zorunlu trafik sigortasından geliyor. %20'lik kısmı da, %20 küsürlük kısmı da kaskodan geldiğini düşündüğünüzde aslında koskoca sigorta sektörünün neredeyse pastadan %50'lik payı araçlarla ilgili kısmı şey yapıyor. Bu çok üzücü. Aslında ticaret olgusuna baktığınızda gelişmiş ülkelerde yangın poliçeleri, daha ticareti birebir de etkileyen nakliyat poliçeleri vesaire daha ön planda veya daha niş ürünler, işte siber poliçeler, sorumluluk poliçeleri, bunların primlerinin üretiminin daha yüksek olduğunu görüyoruz. Ama bizdeki kısmı mesela arabamız sağlığımızdan daha değerli. Sağlık poliçesi almıyoruz ama arabamızı mutlaka poliçesini alıyoruz. Bu da aslında bir sosyolojik olarak Türk kullanıcılar tarafından incelenmesi gereken bir olgu. Sokakta dışarıda yatan arabamız kendi sağlığımızdan daha önem verip orta taraftaki sigortaya daha meyilli bir noktaya geliyoruz. Bu da şunu direkt gösteriyor. Zaman içerisinde bu olgu kayacaktır. Yani bu %50'lik pastanın %25 bandına gelmesi gerekir. Diğer %25'lik bandında Türkiye piyasası olarak bizim de işte diğer gelişmiş ülkelerdeki kullanılan ürünlerin artık yavaş yavaş sahaya inmesi ve şirketler tarafından benimsenip hayata geçmesini biz öngörüyoruz, bekliyoruz.
Peki yurt dışı piyasasıyla Türkiye piyasasını da bir karşılaştırır mısınız? Yani dinamikler nasıl değişiyor?
Evet. Aslında bu fiyatların artması sadece Türkiye'ye özel değil. Yurt dışında da sertleşen piyasa şartları başlamaya başladı. Senelik reasürans toplantılarının olduğu, her sene direkt bütün dünyadaki büyük firmaların, reasürans firmalarının katıldığı Baden-Baden toplantıları vardır. Ekim ayında. O Ekim ayında aslında biz bunun işaretlerini almaya başlamıştık. Senelik trade anlaşmalarındaki şartların zorlaşacağını, fiyatların artacağını oradan anlamıştık. Lakin yurt dışındaki artış ve Türkiye'deki artış şu anda birbirine paralel değil. Türkiye'deki sigorta şirketleri biraz şirazeyi kaydırdı diyebilirim. Yani rakamsal anlamdaki şu andaki artış çok acımasız. Yani enflasyonun üzerinde artışlarla geliniyor. Ve o artışın karşılığında da geçen sene almış olduğunuz ürünün birebir aynısını da alamıyorsunuz. Bu da üzücü olan kısmı. Yani hem teminatınız yoksun kalmış oluyor, hem priminiz direkt yukarıda kalmış oluyor. Daha da kötüsü bazı risklerde piyasada şu anda %100'e tamamlanmadığını gözlemliyoruz. İşte %70'lerde 80'de Müşterinize gidip şunu demeniz gerekiyor. Biz senin direkt asetinin %80'ini sigortaladık, %20'si maalesef sen üzerinde tutman gerekiyor dediğimiz bir sene var. Kapalı koasürans diye bir olgumuz vardı bizim Türkiye'de. Yani kapalı koasürans ne demektir? Aslında rakip firmaların, rakip sigorta şirketlerinin arka planda birbirlerine destek vermiş olduğu bir yapı sistemi. Bunu da TRT reasürörlerin birçoğu artık bunun daha fazla yapılamayacağını, sürdürülemeyeceğini direkt belirttiler. 2023'te bunun artık geçiş dönemi olacak. Son kez piyasa bunu direkt olarak kullanıyor olacak. 2024 itibariyle biz kapasite için tekrardan yurt dışına direkt gitmeye başlayacağız. Ve 2024'te o yurt dışına gittiğimizde de o kapasitenin yurt dışından aldığınızdan dolayı lokal fiyatlara göre kat be kat daha fazla olduğunu gözlemleyeceğiz. Ondan dolayıdır ki bu poliçelerin bu sene 18-24 aylık poliçeler yaptırılabiliyorsa müşterilerin, onların lehine olacağının altını sürekli ısrarla çiziyoruz.
Şimdi süremizin sonuna doğru yaklaşıyoruz.
Hı hı.
O yüzden ben çok fazla konu konuştuk burada ama biz sizden genel toparlama isteyeceğim.
Evet.
Yani 2023 yılında siz şirket olarak şirketi nereden nereye taşımak istiyorsunuz? Rakam da verin bize biraz ve de hani fokus şunlar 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 olacak.
Hı hı. Evet. Biz IBS olarak bugün itibariyle 150 milyon dolarlık bir sigorta ve reasürans priminin elleştirilmesine aracılık ediyoruz. Bu rakam sektör geneline baktığınızda ciddi büyük bir montan. Maalesef hazine brokerların hacimsel anlamdaki sıralamasını yazmıyor ama bugün IBS olarak biz sektörde 184 tane sigorta ve reasürans brokeri var. Bu brokerların sıralamada ilk 5'i içerisinde yer aldığımızı gururla söyleyebiliriz. 2023'teki hedefimiz tekrardan büyük harflerle büyüme olacak. İnşallah liderliği zorlayan organik ve inorganik yapılarla direkt geliyor olacağız. Mottomuz bizim Türk yatırımcısının olduğu her yerde ayak izimizin olmasını sağlamak. Onun peşinde ekibimizi de büyüterek keyifli bir sene geçirmeyi umuyoruz.
Son olarak da insan kaynağına ilişkin sizin tabii sektörün yani bu anlamdaki ihtiyacı belli.
Evet.
Ve hani zorlanıyor musunuz insan kaynağı anlamında?
Açıkçası biz brokerlar olarak, şirket olarak biraz daha diğer geleneksel şirketlere göre şanslıyız. Türkiye'nin önde gelen üniversiteleri işte ODTÜ, Boğaziçi, İTÜ gibi üniversitelerdeki aslında mezunlar genelde finansın daha böyle kulağa seksi gelen taraflarda direkt olarak yer almaya çalışıyorlar. Ama sigorta kısmını bu öğrenciler tercih etmiyordu. Bunlarla, bu üniversitelerle yapmış olduğumuz işbirliğiyle bu üniversitelerden mezun mühendislik alanlarında, özellikle işletme alanlarında mezun arkadaşları ekiplerimize kazandırdık. Bunlara da şu gözle bakıyoruz. Aslında geleceğin liderlerini yetiştiriyoruz. En büyük asetimizin insan olduğunu düşündüğünüz bir dünyada arkadan gelen arkadaşları o kalibrede, o kalitede direkt sunmadığınız noktasında başarınızı sürdürülebilir olma şansı maalesef yok. İnsan kaynakları trendleri anlamında bu arkadaşları mutlu edebilmek anlamında Dünyada ne uygulamalar, ne yenilikler varsa olabildiğince kendi ekibimiz için de bunları uygulamaya çalışıyoruz.
Çok teşekkür ediyoruz sevgili Murat Çiftçi, IBS Sigorta ve Reasürans Brokerliği CEO'su.
Ben teşekkür ederim.
Yayınımıza katıldığınız için efendim burada noktayı koyuyoruz yönetim katına. Haftaya yine aynı saatte görüşmek üzere. Şimdilik hoşçakalın.